Baba, şu an elindeki tepside bir bomba var. Thapki ve Bihaan'ın ellerindeki çubuklarda da bombanın ateşleyicileri. Eğer demin çubuklar çarpışmış olsaydı, bomba da şimdiye patlamış olurdu.
Sen, demek sen gizlice bizim evimize girmeye kalkıştın ha? Babam seni hapse göndermekle çok iyi etmiş. Şimdi de ben seni geberteceğim.
Bihaan! Bihaan, mantıklı ol biraz. Şu anda ona dersini vermekten daha önemlisi o bombayı etkisiz hale getirmek. Kanunlar onu cezalandırır. Bırak onu.
Evet Bihaan, bırak onu hadi. Dhruv, sen, sen de bir an önce polisi ara.
Tamam anne.
Ah, hayır. Ah, eyvah.
Durdurun onu.
Bırakın beni, bırakın.
Dur Thapki, ne yapıyorsun?
Dur Thapki, ne yapıyorsun?
Thapki kızım.
Durun.
Hey,
durun. Dur.
Sakın daha fazla bana yaklaşmayın. Yoksa bu çubukları birbirine vururum. Siz de
Saçmalama.
Bırak elindekini çabuk.
geri çekilin hadi. Uzak durun benden.
Kendini de mi öldüreceksin?
Saçmalama.
Ver şunu.
Bırak o elindekini çabuk.
Geri
Hey hayır.
Hayır, yapma dur.
çekilin. Hayır. Geri çekilin.
Yapma. Yapma.
Hayır dur. Yapma.
Aman Tanrım, neler oluyor?
İmdat, yardım edin.
Kaçın çabuk.
Bu taraftan.
Geri çekilin.
Hadi. Kaçın.
Geri çekilin.
Hadi gelin.
Yardım edin!
Yardım edin! Kimse yok mu? İmdat! Yardım edin! Ah, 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 ah. Biri bana yardım etsin!
Gel.
Senin burada ne işin var?
Seninle ateşler içinde dandiye yapmaya geldim. Seni kurtarmaya çalışıyorum tabii ki.
Hayır olamaz.
Hayır, hayır olamaz.
Kurtarın onu.
Kurtarın onu. Biri çabuk kurtarsın onu Thapki.
Yardım edin.
Thapki.
Bırak, bırak beni. B- b- beni kurtarmaya çalışırken sen de kendini yakacaksın.
Thapki benimle dalga geçme.
Sen git Hadi.
Alevler kuvvetleniyor. Vaktimiz çok az.
Tanrım neler oluyor?
Olamaz, hayır.
Aman Tanrım, Thapki, Bihaan. Dikkat edin. Çabuk çıkın oradan, çabuk.
Thapki.
Acele edin.
Thapki! Thapki! Thapki!
İşte işte oradalar.
Oradalar. İşte oradalar.
O iyi mi acaba?
Thapki!
Dur, ne yapıyorsun?
İmo! Thapki!
Dur.
Bırakın, bırakın beni. Thapki'ye bir zarar gelmesine izin veremem. Bırakın beni.
Delirdin mi?
Bırakın.
Dhruv!
Dhruv!
Bihaan, çabuk ol. Sen Thapki'yi bir an evvel buradan çıkar.
Ama sen...
Hadi elini çabuk tut.
Thapki! Thapki!
Thapki.
Hadi, hadi uyan bir tanem.
Hadi güzelim.
Ne olursun uyan.
Hadi uyan. Lütfen Thapki. Hadi. Hadi. Evet, uyandı. Thapki. Kızım, iyi misin?
Thapki.
Abla, abla sen iyi misin? Abla, abla.
Bihaan, sen iyi misin çocuğum?
Dhruv, sen neden içeri giriyorsun çocuğum söyle.
Ben ben gayet iyiyim anne. Thapki, Thapki, Thapki iyi mi?
Thapki de iyi tabii.
Anne, anne ben iyiyim dedim.
Ama oğlum elin. Beni dinleyin. Biri doktor çağırsın çabuk.
Doktora ihtiyacımız var. Biri doktor çağırsın.
Hadi çabuk çabuk. Hadi.
Gel oğlum. Gel. Hadi gidelim.
A- anne, anne ben iyiyim. Thapki.
İki insan yan yana çok fazla vakit geçirirse aralarında ister istemez bağ oluşur. Ve zamanla o bağ o kadar kuvvetlenir ki hiç kimse istese dahi onu kopartamaz. Aslında her ikisi de bağlanır ama farkında olmazlar.
Ne bu? Yine ne yapıyorsun? İki dakika şurada rahat düşünemeyecek miyim? Devamlı tepemde dolanıyorsun.
Bihaan, ben sadece saatini sana geri vermek...
Ne? Niye ki? Sen benim saatime ne hakla dokunursun ha? Hem de bu saate. Bu bana babamın bir hediyesi. Ben bugüne kadar bu saati gözüm gibi korudum. Ama sen, sen onu yere düşürmek üzereydin.
Aa, hayır Bihaan, ben, ben ona çok dikkat ediyordum gerçekten.
İyi de niçin? Sana kim izin verdi? Lütfen beni ve eşyalarımı rahat bırak. Sen kendine mukayyet ol, bana yeter.
Ne oldu?
<laughs> Şey, Thapki, biz aslında öylesine yazıyorduk. Yani öyle bir şey.
Ah, evet, e, Thapki, biz aramızda şakalaşıyorduk sadece.
Hı hı.
Yenge, sence hayat benimle yeterince dalga geçmedi mi? Üstüne bir, bir de siz ikiniz kalkmış.
Bana bunu yapıyorsunuz. Siz sizce benimle Bihaan'ın beraber olma şansı var mı? Bu tamamen imkansız. Çünkü yalan üzerine kurulu bir evlilik asla uzun süre devam etmez.
Thapki canım. Neler oluyor? Hı?
Anne, Çutki yenge ile Batki yenge beni Bihaan'la bir araya getirmeye çalışıyorlarmış. Onun için benim adıma Bihaan'ın okuması için, Bihaan'ın adına da benim için sahte mektuplar yazmışlar. Anne, sana bir soru sorabilir miyim? Ben bugüne kadar ne, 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 ne gibi bir günah işlemiş olabilirim de ha, hala bu kadar a, a, ağır bir ceza çekiyorum. Ben sırf kekemeliğim yüzünden daha küçücük bir çocukken ismimi kaybettim. Vani yerine Thapki oldum. Ve bugün de yine aynı kekemeliğim yüzünden bir kez daha kimliğimi kaybediyorum.
Thapki hayatım, sen neler söylüyorsun böyle?
Babaanne, çocukken ait olduğum o ev artık benim evim değil. Ve sizin de gelininiz olduğum halde ben bu aileye de ait değilim. Babamın hatırı için şimdilik sizinle birlikte bu evde yaşıyorum. Ama gerçekten bütün o yaşananlardan sonra benim bütün bunları unutup da yeni bir birlikteliği kabul edeceğimi siz nasıl olur da düşünebilirsiniz? Evlendikten sonra bir, bir kızın normalde yepyeni bir hayata başlaması gerekir. Ama sizin beni e- e- evlendirdiğiniz gün benim hayatım sona ermiş oldu.
Hayatım sen...
Gerçek bu babaanne. Hepinizle konuşup gülüşüyor gibi görünebilirim ama... Ama aslında içimde...
Siz bana e- e- en az kendi annem babam kadar içten bir, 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 bir sevgi gösterdiniz. Ama baba, belki de bu evde su sonsuza kadar yaşamak benim kaderimde yazılmamıştır. Bu üç ay içerisinde ben hepinizin benden dilediği gibi davranmak istiyorum. Ama ne olur hiçbiriniz Bihaan'la benim aramızı yapmaya çalışmayın. Bu adamın bir kez bana yaptığını benim asla unutmam mümkün değil. Babaanne, sen bana gelinim diyebilirsin. Ben buna alınmıyorum. Ama biri bana karısı olarak hitap ettiği zaman benim buna kalbim dayanmıyor. Evet yenge. Siz gerçekten de şanslısınız. Çünkü sizi seven ve, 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 ve saygı gösteren kocalarınız var. Ama lütfen artık daha fazla benim kısmetimle alay etmeyin ne olur. Benim zaten kalbim bir kere kırıldı. Onu daha fazla parçalara ayırmayın. Siz, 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 siz ikiniz de benden büyüksünüz ve biliyorum ki benim iyiliğimi düşünüyor olabilirsiniz ama bunların hepsi benim kalbimi kırıyor. Lütfen beni fazla konuştuğum için affedin. Haddimi aşmış olabilirim ama lütfen bu yaptıklarınızı da bir, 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 bir kenara bırakın. Benim kal- kalbimi kıran kişi Ben ona bir, bir, bir daha aşık olamam. Ve sen Bihaan. Benim seninle de bir sorunum yok. Sen herhangi bir, bir, bir kardeşin abi için yapacağını yapmış olabilirsin. Belki de senin yerinde bir başkası olsa o, o, o da seninle aynı şeyi yapardı. Sen haklı olarak saygı duyduğun abinin benim gibi keme bir kızla evlenmesini istemedin. O yüzden sen de aslında abinin iyiliğini düşünüyordun. Ama yine de senin yaptığın beni çok derinden etkiledi. Belki de bu benim kaderimde vardı.
Thapki kızım.
Baba, ben buraya gerçekten de küçük bir kasabadan geldim. Ve sadece çalışmak için de ama bütün bunlar nasıl başıma geldi?
Seni anlıyorum Thapki. Hepimiz senin yanındayız.
Biliyorum babacığım. Ben bu evden gittikten sonra bile sizinle kurduğum bağın kalbimde büyük bir yeri olacak ama...
Sen neler diyorsun kızım? Sen bizim öz kızımız gibisin tatlım. Bu bizim şanssızlığımızdı. Ama sadece bizim kızım. Senin değil. Siz neden benim kızımı üzdünüz bakayım? Hadi cevap verin. Neden onun duygularını incittiniz? Hadi söyleyin. Hadi bir cevap versenize bana.
Babaanne, biz onun duygularını incitmek istemedik ki. Bize söylenen sadece Bihan'ın ve onun aralarını yaparsak o zaman...
Size söylenen mi? Kim söyledi bunu? Bana cevap verin. Bunu kim söyledi?
Şey, babaanne aslında... Yani şey...
Hadi cevap ver.
Aslında bize...
Sus! Tek kelime söyleme. Ben sana kimin söylediğini biliyorum.
Thapki söylemiştir kesin. Siz ikiniz devamlı bir şeyler karıştırıyorsunuz. Söyle. Hiç utanmanız yok mu?
Aa, ama yenge sen bize...
Evet evet zaten gayet iyi biliyorum. Sizi çok şımarttım. İyi bir ceza vermek gerekiyor. Hatta şimdi.
Anne, anne lütfen b- b- ben yalvarıyorum. Onlara el kaldırma.
Ama iyi de onlar onlar seni üzmediler mi? Ben bunu cezasız mı bırakayım?
Bence sorun değil anne. Babam hep der ki bir gelin e- evine bereket getirirmiş. O da bizim bir gelinimiz değil mi? Lütfen onlara bu, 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 bu şekilde el kaldırmayın.
Ben onlar adına senden çok özür dilerim. Böyle bir şey bir daha asla tekrarlanmayacak. Bundan emin olabilirsin.